Aga bu ya Sinan'ı bekliyor ya da Ayşegül'ü. Ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum.
Dur dur bekle biraz daha bekleyelim. Dur ya.
Ya yürü aga Allah aşkına yürü ya.
Ulan Mümtaz. Ya sen beni yakacaksın ya da ben seni yakacağım.
Ne oluyor Poyraz? Ne diye bulaştık burada?
Ya müdürüm kusura bakmayın ben sizi buraya kadar yordum ama. Şöyle geçelim mi?
Bu kim lan?
Vallahi ben tanıyamadım.
Ben tanıdım.
Kim?
Kim? Organize şube müdürü.
Ne diyorsun sen aga?
He.
Sendin değil mi lan? Beni kaldıran sendin.
Evet. Bendim. Kızımdan uzak duracaksın, anladın mı?
Seni burada gebertirim. Gebertirdim lan seni. Çiğdem'e dua et. Yoksa burada beynini dağıtırdım.
Benim kızımın senin gibi katillerle işi yok, anladın mı? Düşeceksin yakasından.
Ulan bunu söylemenin yolu bu mu? Çıkacaktın karşıma, adam gibi anlatacaktın derdini.
Anlatıyoruz işte.
Ulan, ulan o kız senin için deli oluyor be. Baba baba diye ölüyor. Geberteyim mi lan seni? Akıtayım mı lan pekmezini buraya? Bir daha karşıma çıkmayacaksın lan.
Eğer kızımdan uzak durmazsan sonucuna katlanırsın.
Sen de bana bir daha bulaşırsan görürsün ne oluyor.
Efendim tekrar kusura bakmayın. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Biz de.
Çiğdem, bir telefon geldi. Önemli bir işim çıktı. Benim acil gitmem lazım.
Ne işin çıktı ya? Kahvaltı ediyorduk.
İnşallah başka zaman. İyi günler.
Dur bir ya. Ne oluyor? Bu kadar acele olan ne? Yoksa tartıştınız mı babamla?
Ya senin babanla tartışılır mı? Dünya tatlısı, şahane bir insan kendisi.
Hakikaten de öyledir. Ters bir şey mi oldu?
Çiğdem, bu hayatta ters olan tek bir şey var. O da senle beniz. Hadi eyvallah.
Müdürüm, biliyorsunuz ben Bahri Umman'ın yanına sızmıştım.
Evet, benim daha sonra haberim oldu bundan.
Ha. Biz Mümtaz amirimle bir anlaşma yaptık müdürüm.
Onu anlattı bana.
Ha, anlattı değil mi? Tamam. Anlattı da... Ya müdürüm ben asıl sizinle Mümtaz amirle ilgili çok önemli bir şey hakkında konuşmak istedim bugün. O yüzden çağırdım sizi.
Bir dakika şuna bir bakmam lazım.
Alo Songül. Bak şimdi beni iyi dinle. Sana bir fotoğraf göndereceğim. Bunu hemen babama göstereceksin. Duydun mu?
Tamam. Tamam gönder hadi, bekliyorum.
Tamam hadi.
Kesin bir şey yakaladılar. Babacığım. Bak, Saadettin aradı da bir şey gönderdi. Acilen bakmanız lazımmış.
Neymiş? E, organize şubenin müdürü bu.
Yanındaki de Poyraz.
Efendim?
Alo baba. Bu seninki müdürle buluştu. Fısır fısır bir şeyler konuşuyorlar. Bak ben bunu alıyorum, haberin olsun ona göre.
Al. Yalnız buraya getirme.
Tamam.
Ne dedi?
Mezarını derin kazın dedi. Kokusu çıkmasın.
Tamam, ben sizi daha sonra arayacağım. Ne diyordun sen?
Mümtaz Amir'i diyorduk müdürüm. Ee, şimdi bu Mümtaz Amir bir şeyler karıştırıyor müdürüm. Bu benim başıma gelen rüşvet hikayesini biliyorsunuz. Onu yaptıran oydu müdürüm. Beni meslekten attıran da kendisiydi.
Oğlum ne saçmalıyorsun sen ya?
Bir şunu dinleyin müdürüm.
Hallettin mi bizim işi? Hallettim. Bir saate polis basıyor evi. Ya adama da yazık olacak ya. Ulan ya ne manyak patronum var ya. Torununu almak için yaktı herif ha.
Ya boş ver şerefsiz delinin teki. Adamın kızını da yaktı zaten. Patron alır değil mi torununu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.